Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en etkili iletişim aracı radyolar, televizyonlar ve gazeteler. Özellikle televizyon ve gazetelerin birinci sorumluluğu kamuoyunu bilgilendirmek. Yani bilgiyi kamuoyuyla paylaşmak, bilgiyi kamuoyuna aktarmak. Bu bakımdan toplumun bilgilenmesine, gelişmesine ve eğitimine ciddi katkı sağlamak. Ee, basının böyle bir sorumluluğu var. Haliyle bu noktadan yola çıkarak RTÜK der ki özellikle televizyon kanallarına bu toplumun gelişimi için belirli kamu spotlarını belirli sürede yayınlayacaksınız. Buraya kadar tamam. İşte bunlar nedir? Sigaranın zararları. Bildiğiniz gibi sigara toplumları tehdit eden en önemli unsurlardan biri. Bunlardan biri organ bağışı. İşte e, kadına yapılan şiddet, çocuk sağlığı, barış gibi, saygı gibi, çevre gibi, orman yangınları gibi böyle önemli e, unsurları, önemli konuları e, kamu spotları üzerinden topluma aktarmak. Televizyon yayınlarında bunların yer alması lazım. Tamam, televizyon yayınlarında bunlara yer veriliyor. Yani sigaranın zararlarıyla ilgili, kadına uygulanan şiddetle ilgili, çevreyle ilgili, orman yangınlarıyla ilgili, organ bağışıyla ilgili ve daha ne varsa bunlar televizyon kanallarında yer alıyor. Alıyor da e, ne zaman yer alıyor? Yani bakıyorsunuz saat birden sonra ulusal televizyon kanallarına bu spotları sıklıkla izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, görüyorsunuz. Kardeşim, saat birden sonra kamu yararına olabilecek spotlar yayınlanır mı? Bunlar yayınlanacaksa bunları çocuklar izleyecek, ev kadınları izleyecek. Efendime söyleyeyim, toplumun farklı kesimlerindeki insanlar izleyecek. Siz bunları saat birden sonraya bırakırsanız birden sonra bu ülkede kaç kişi televizyon izliyor ki siz kamu yararlı olan bu spotları birden sonra yayınlıyorsunuz? Yani olacak gibi değil. İşgüzarlığın dik alası. Buna RTÜK mutlaka el atmalı. Bunlar RTÜK tamam şu kadar sürede bunu yayınla diyor. Başıboş bırakıyor. Bu adamlar da ulusal televizyon kanallarında bunları saat birden sonra yayınlıyor ve hiçbir faydası olmuyor. İşte ondan dolayıdır ki bu ülkede sigara artışı her geçen gün artıyor. Ondan dolayıdır ki organ bağışı yeterince yapılmıyor. Ondan dolayıdır ki orman yangınlarının önüne geçilmiyor. Kadına şiddetin önüne geçilmiyor. Sen kamuoyunu bilgilendireceğim, bu noktada bu topluma bilgi aktaracağım ve bununla ilgili çalışmalar yapıyorum dersen ve bunları yaptığın çalışmaları da televizyonlar üzerinden saat birden sonra yayınlatırsan bundan sonuç elde edemezsin. Bu spotlar, bu kamu yararına düzenlenen spotlar mutlaka günün farklı zaman dilimlerinde, prime time'da, sabah kuşaklarında, öğle kuşaklarında yer almalı. RTÜK buna mutlaka el atmalı. Bir ikinci konu da bugün yirmi üç Nisan.
Dünyada bir benzeri yoktur. Liderleri tarafından çocuklara armağan edilen bir bayram olsun. Bu bakımdan Atatürk'ün önemini bir kez daha yirmi üç Nisan üzerinden anlamamız lazım. Bugün çocuklar daha heyecanlı. Liderleri tarafından Atatürk gibi bir devlet adamı tarafından kendilerine bir bayram sunulmuş, bir bayram armağan edilmiştir. Hatta dünya çocuklarıyla bugün bir araya gelmiştir bizim çocuklarımız. Dünyadaki ülkeler çocuklarını böyle bir bayram